Herkese selamlar. Bugün elektrodev destesiyle kupada maç yapacağız ve 13 dakika sonra güncelleme, yani diğer sezon başlayacağı için biliyorsunuz nerf yiyecek elektrodev. Yemeden bir maç yapalım. Tabi bununla da kıyaslamak için öbür sezonda yapıp hala etkili mi değil mi onu görmüş olacağız. Rakibi bekleyelim başlamasını. 2x'de ilk başlarsak bizim için daha iyi olur. Evet, rakibimiz başladı. Balon ve adı aklıma gelmedi. Ama agresif bir atak oldu. Epey iksir harcadı. Biz de epey iksir harcadık. Hasar vermeden kurtarırsak çok güzel. Dondurma yaptı. Orada bayağı iksir zararına girdi. İksir farkını kapatmış oldu orada. Kapatmış olduk. Güzel. Tam arkadan elektrodev basma zamanı şu anda. Bombacı da bir yandan atağa çıkıyorken oradan. Şimdi elektrodev'i tam hemen atmayacağım. Bir arkadan atacağım. Çünkü Tesla'yı koyduğu için ikisi de ortaya toplanacak ve iki kulede vurmaya başlayacak. Tesla'yı önden temizlesin, arkadan da tekrar elektrodev orayı şey yapar. Roket atacağım. Hadi roket atmayayım. Roket atmayayım çünkü balon var. Balonu roketle durdurabiliriz. Yine de atmayacağım. Arkadan tekrar baskı yapmaya başlayalım. Hatta köprüden basalım. Ki balon atamasın. Tamam, Tesla'yı bırakacak mı? Bırakmadı. Tesla'yı bıraksaydı orada yani daha iyi olurdu sanki ama bizim için. Tabii ama doğru bir K yapıp oraya atmadı. İkinci de elektrodev için ama tabii o da etkili olmadı. Hala yine de bayağı hasar verdik. Güzel roket o balonu alacaktır oradan. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, pek taktik yapmıyorum. Elektrodev'e basıyorum. Sonra karşısına tekrar elektrodev atıyorum. Rakibin kartlarının karşısına da. Kasırgayla çekelim. Bu defa vurdum mu diyecektim, onu da vurmadı. Tamam, roketle artık burayı çeviririz. Çok güzel zamanlama. Mükemmel. Evet, maçı da böyle kazanmış olduk.
Evet, taktik yapmadan elektrodevle çok rahat bir şekilde. Evet, rakibimiz sinirlenmiş olabilir ama oyunun gerekliliklerini yerine getiriyoruz diyeyim. Zaten daha yani levelleri çok düşük hala. 11. seviye, 12. seviye olarak olduğu için çok fazla ilerleyemiyorum. Ama etkili bir deste ve sevdim. O yüzden kullanıyorum ve daha yeni geliştirdiğim için kullanmaya devam etmeyi düşünüyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.